Şu anda o erik mani oldu. <laughs> O eriği büküyor bak.
He?
Erik mani oldu.
Ya aslında
Yok gelmez. Fazla gelmez.
yukarı çıkmaya gelsin.
O yanına aşağı sağ kes. Yapıyor, kayma yapıyor ya.
Şey var ya ayağın altında. Ulan tam var ya benim tam o şeye geldi ha. Oradan şeye geçiyor diye benim.
Çok yüzünde mi?
O deler abi, parçalar o.
Şu mu? Ona gelmez ya. O da az daha öbür tarafında ya. Senin şey...
Televizyon dibine camı.
He?
Televizyon dibine camı.
He.
O geride ya. Az daha ötede o. Seninki az daha ötede korkma. Az daha ötede. Benim tahminim. O beride o. İnşallah gelmez.
Kaç kaç kaç. Tamam abi dokunma kendine. Dur aman.
İyi, iyi. Tamam.
Güzel. Tamam. Şimdi güzel oldu. Güzel oldu.
Allah razı olsun.
Tam yerini buldu. Zaten buralar yapılacak. Buralar böyle binanın etrafı zaten açılmış buralar.
Ya burası şurada.
Buranın hizası. Minare, en son bina yapılan ne diyorum? Demirlerin hizasında olsa daha güzel olur. Değil mi?
Oradan toprak gelmesin hikaye.
Tabii uygun gelmez, bir şey giremez. İyi olur.
Oraya
Ya bak oradan nereye mesela.